Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımıyla karşınızdayım. Oyun niye bu kadar kasıyor? Neyse. Videoya hemen geçelim. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen karakterlerimi gösteriyorum şöyle. Olmayan karakterlerim Crow, Meg ve Maple. Hemen kostümlere geçiyorum. Shelly'de Squad Buster'ı kullanıyorum. Nita'da Jen Nita'yı kullanıyorum. Colt'ta köpek balığı Colt kullanıyorum. Bull'da Barbar Kral. Videoyu birazcık hızlı çekiyorum çünkü X-Recorded bug'a giriyor ve videom siliniyor. O yüzden birazcık hızlı çekmek zorundayım. Böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Akçaağaç Barney var. Pardon. Poco Desperate Poco. Değişik bir ismi var. Şekerleme Rosa. Jessie de yazlıkçı Jessie. Dynamite'da Koç Mike kullanıyorum. Tick'te kardan adam Tick. 8 bitte normal, hiçbir şeyim yok. Yani klasik 8 bit var ama onu kullanmıyorum. Çok kötü bir kostüm. Muhafız Rico. Daryl'da Mega kutu ama bazen Omega ama bazen Mega'yı kullanıyorum. Penny kostümüm yok. Carl'da yarışçı Carl. Jackie'de Hediye Express'i. İzci Gaz. Ho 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 bo. Hızlı hızlı şöyle. Hızlı hızlı. Şeytan Ems. Noel babası. Şu anda kullandığım kostümleri söylüyorum. Kelebek Piper. Siz de diğer olan kostümleri görüyorsunuz. Pam'in kostümü yok. DJ Frank. Lollipop Bibi. Baş düşman B. Normal. Retro'yu kullanmıyorum. Hızlı silahşör. Griff kızakçı Griff. Grom 10 yüzü Grom. Bonnie tek boynuzlu şey. Gale'da kostüm yok ama almak istiyorum cidden kostümlerini. Müfettiş Colette. Belde hiçbir şeyim yok. Eşte Krampus eş ve Piyat eş. Cobra Lola'yı kullanıyorum ama Galaxy Fırtınası da çok güzel. Sam'de Sezar Sam. Mandy'de MC var ama hiç sevmiyorum. Ne oluyor lan?
Hemen hemen hızlı hızlı yanlışa bastık. Yanlış yere bastık. Mekanik Maisie, başka kostüm yok. Rodeo Hank, başka kostüm var mı? Evet, köpek balığı var. Antika Pearl, başka kostüm yok. Kumandanlar, başka kostüm yok. Dios, başka kostüm yok. Kötü Çocuk Berry, başka kostüm yok. Shade'in kostümü yok. Rockstar bir Rockabilly var. Gala Mortis var. İkisini bu kostümü sevmediğim için bazen Gala'yı kullanıyorum. Tera'da sadece Stara var. Bir saniye. Evet, videoyu devam ettiriyorum. Cin'de bataklık cinim var ve melek cinim var. İkisini de kullanıyorum. Max'te sokak kıyafetli Max ve melek Max. İkisi de çok güzel kostüm. İkisini de kullanıyorum. Bay Snake, Daruma Mr. P. İkisi de çok güzel. İkisini de kullanıyorum. Aynı şeyleri demekten bıktım. Bu dördünü de kullanıyorum. Dördü de aynı kostüm benim için. Byron'da sadece Byron sahilde var. Squeak'te patates Squeak ve yapışkan not Squeak, ikisini de kullanıyorum. Lou kostümüm yok ama almak istiyorum. Ruffs kostümsüz. Godzilla Buzz var. Bir de bir tane daha Buzz vardı. Evet, Kaiju Buzz var sadece. Sadece dediğim Godzilla'yı kullanıyorum yani. Fan Guardian'ım var. Bedava pizzalar almıştım. Motra ev var. Yer çekim ustası var sevmesem de. Otistik var. Şeytan otistik. Buster'ım var. Kostümsüz. Grey, Dedektif Grey ve Siyah Müfettiş. İkisini de kullanıyorum. İkisi de aynı kostüm gibi bir şey zaten. Kızıl Artı'yı kullanıyorum burada. Diğeri çok kötü. Şeytan Willow tabii ki de. Doug, Ejder Doug. Chuck, Kızıl Chuck. Gül Kızı Charlie. Miko'da kostüm yok. Melody'de RP Melody. Sırf Melody'ye bin basar. Melek Lily. Yani 938 kupa bir Clancy'm var, kostümüm yok. Şaşırıyor insan. Peynir Mo. Pardon. Juju'da kostümüm yok. Zaten kendisinin kostümü yok. Burada Karanlık Lord Spike, Yılbaşı Tomruğu ve Kundakçı. Hep çok iyi yani. Üçü de çok iyi. Ama Karanlık Lord'u kullanıyorum şu an. Leon'da Dinozor. Sandy'de Kabus Sandy ve Şeker Sandy. İkisi de çok güzel. Şu sıralar Kabus kullanıyorum. Buz Kraliçesi Amber çok güzel kostüm. Search Kong. Chester, Loki Chester'ın var. Çok güzel.
Zehri Cordelius. Kit'te Cowboy Billy. Draco'nun kostümü yok. Ne oluyor? Ve yeni çıkarttığım Kenji kostümsüz. Bir saniye, hemen geleceğim. Evet, videomuza devam ediyoruz. Kupam gördüğünüz gibi 46.152 kupadayım şu anda. Kulübüm Oyun Nalburu Tolga abimin kulübü. Başkan yardımcısıyım ve kulübümüz bu şekilde. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle ne yapsam, arkadaşlık sistemini de göstersem. Bu arada 100.000 altınım var. Oh yeah. <laughs> 20 bin de mücevherim var. İstediğim her şeyi alabilirim ama biriktiriyorum. Arkadaş sistemi de çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Çok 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 hızlı. Niye bu kadar kasıyor burası ya? Çok kasıyor bu arada. Bende de çok kasıyor şu an. Sizde iki kat kasıyordur muhtemelen. İnanılmaz bir kasma var şu anda. Eski hesabım. Hızlı hızlı geçiyorum. Ölen hesaplar var. Çok fazla gördüğünüz gibi. Evet. Daha gösterebileceğim bir şey yok galiba. Evet. Ah, var var. Şurası var. <laughs> Evet. Buraya bakmayınız. Şimdi hesap oluşturma tarihi 2021. Gördüğünüz gibi istatistikler bu şekilde. Maksimum kazanma serisi Clancy ile 31 diyor. Ama doğru değil. Full tüm karakterler kazanma serisiydi o normalde. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.